Stresli olduğunuz anları düşünmenizi istiyorum. Maç ve sahanın köşesindeki antrenör, sıkışık trafik ve aracın içindeki sürücü, sınav ve sınava giren öğrenci. Ne kadar çok duyguyu barındırıyor, değil mi? Yaşadıkları stres yüzlerine ve beden dillerine yansımış. Stres, organizmanın çevreyle etkileşim haline girmesi sonucunda üzerindeki hissettiği baskıdan dolayı aslında vücudumuzun savunma mekanizmasıdır. Baskı ortada. Vücudumuz biyolojik olarak adrenalin hormonu salgılar. Bir savaşa hazırlanır gibi kılıç ve kalkanlarını kaldırır, savaşacaktır ya da kaçacaktır. Ceylan aslanın geldiğini hisseder, savaşacak kadar gücü olmadığı için kaçar ya da gücünü toparlar, savaşmayı seçer. Stres bugüne kadar bize hep öcüymüş gibi, kanserli hücreymiş gibi gösterildi. Acaba o kadar kötü müdür? Ya da stressiz yaşamak mümkün müdür? Gelin bu soruların cevabını videonun sonunda birlikte verelim. Savunma mekanizmasından bahsettik. Adrenalin böbrek üstü bezlerimizde bize kaç sinyalini verir. Noradrenalin ise nörotransmitterlerdeki savaş sinyalini verir. Bu hormonlar, bu sinyaller geldiğinde vücudumuz nasıl bir tepki veriyor? Kan basıncımız artıyor, kan şekerimiz yükseliyor, göz bebeklerimiz büyüyor ve vücut sıcaklığını ayarlayabilmek için terlemeye başlıyoruz. Peki fiziki anlamda bu tip tepkiler verirken psikolojik nasıl tepkiler veriyoruz? Kaygı ve panik, gerginlik, sabırsızlık, karamsarlık ve bunun gibi sayabileceğim birçok duygu ve düşünce. Fizyolojik ve psikolojik yönden vücudumuz birçok şeyle savaşırken bir de buna yetmezmiş gibi bazı alışkanlıklar ediniriz. Bunlar nelerdir? Tırnak yeme, aşırı yeme, iştahsızlık ya da TV karşısında çok fazla zaman geçirme. Bu alışkanlıklar stresimizi bastırmak için edindiğimiz aslında kaçış yollarıdır. Strese verilen tepki ortada ne olduğu değil, kişinin duruma verdiği yanıta bağlı olarak meydana gelir. Yani aslında herkesin strese verdiği tepki kendine özgüdür. Yaş, cinsiyet, kültür, sosyoekonomik ve deneyimler. Peki stres bu kadar kötü müdür? Gelin iki farklı kişinin strese verdiği iki ayrı tepkiye bakalım. Ortak noktaları sınav olsun. Birinci öğrencimiz yarın sınava girecek ve biraz heyecanlı. Sınava geç kalmamak için geceden kıyafetlerini hazırlar, alarmını kurar, erken kalkmak için istediği okullarını hayal ederek uyumaya başlar. Sabah kalkar, hazırlanır, sınava girmek için kimliğini, sınava giriş belgelerini cebine koyar ve kahvaltısını yapıp erkenden sınava gireceği binaya gider. Bu birinci örneğimizdi.
Gelin şimdi ikinci örneğimize bakalım. Yani ikinci öğrencimize. İkinci öğrencimiz yarın sınava girecek ve çok heyecanlıdır. O kadar heyecanlıdır ki sınavın olumsuz gitmesinden ve tüm emeklerin boşa gitmesinden korkar. Yatağına yatar ve hiç uyuyamaz. Sabah kalktığında dikkati çok dağınıktır. Midesine kramplar girdiği için kahvaltı yapamaz. Son dakika annesinin hatırlatmasıyla tam kapıdan çıkarken kimliğini ve sınava giriş belgesini alır. Aceleden yanlış otobüse biner. Sonradan fark eder ve otobüsünü değiştirir. Sınava gireceği binaya gelir ve çok değerli olan zamandan gitmiştir. Sınav 15 dakika önce başlamıştır ve sınav sırasına oturur, sınavı yapmaya başlar. Sizce hangi durum olmak daha kolay? 1 mi? 2 mi? Size 4 soruyla stresi kontrol altına alacağınızı söylesem, gelin sorulara bakalım. 1. Problem nedir? 2. Problemi doğuran sebepler nelerdir? 3. Olası çözümler nelerdir? 4. En iyi çözüm yolu hangisidir? Gelin bu 4 soruyu örneklere ve şemalara bölelim. Birinci örneğimiz iş görüşmesi olsun. Bir iş görüşmesine gideceksiniz ve inanılmaz heyecanlısınız. Hemen bu çalışmaya başlayalım. 1. Problem nedir? Birinci sorumuzun cevabı iş görüşmesi. 2. Problemi doğuran sebepler nelerdir? Uzun zaman işsiz kaldınız ve bu işe çok ihtiyacınız var. Lakin mülakatınızın ya da iş görüşmenizin olumsuz gitmesinden korkuyorsunuz ya da heyecandan konuşamamaktan ve kendinizi doğru tanıtamamaktan ve bu işi alamamaktan çekiniyorsunuz. Peki 3. Muhtemel çözüm yolları nelerdir? Kendinize uygun iş kollarında iş aramanız. Yani siz mühendisseniz bir otel aşçı arıyorsa kalkıp da ona başvurmanız evet biraz komik olabilir. Başvurduğunuz şirket veya iş yeri hakkında bilgi toplamak. Önceden sözlü mülakatlar için alıştırmalar yapmak ve kendinizi iyi tanıtma yollarını aramak. Bununla ilgili aslında YouTube'da ya da TED konuşmalarında çok fazla motivasyon konuşmaları var. Ayna karşısında ve kendi kendinizi bunun birçok alıştırmasını evde de yapabilirsiniz. Ve 4. Olası en iyi çözüm yolu hangisidir? Yani hangi seçeneği seçeceğiz? Doğru iş, iyi bir CV hazırlamak ve güzel diksiyon. Ve stres anında kaslarınızı ve bedeninizi gevşetmeyi sakın unutmayın. Kas katı kesildiğiniz anda derin derin nefes almaya başlayın.
Ve sadece bir dakikalığına da olsa dünyayı durdurun ve beyninize reset atın. Etkili organize olmayı unutmayın. Organize olmak hata payını azaltır ve önceliklerinizi belirler. Ve müzik dinlemeyi unutmayın. Düşünün ki sıkışık bir trafiktesiniz ve radyoda çok sevdiğiniz bir parça çalıyor. Sizi alır, bambaşka dünyalara götürür ve inanılmaz rahatlatır. Ve dinlemeyi unutmayın.